Merhabalar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Efsane Ligi'nde farklı farklı ordu kombinasyonlu denemeleri bilmem kaçıncı video bilmiyorum. Ama bugün süper minyon klonlayarak bir ejder ejder binici saldırısı gerçekleştireceğim sizlere. Evet arkadaşlar, fikrim bu yönde. İnşallah başarılı oluruz. Ordumuzu sizlere takdim edeyim dilerseniz. Bu arada sizlere orduyu gösterirken siz de hemen o sırada bir like atarsanız çok mutlu olurum. Bir de kanalımıza hemen abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, ordumuzda roket balon mevcut. Normal balon mevcut. Bir de e, bebek ejder, ejder binici mevcut. Onun dışında görünmezlik klonumuz süper minyonlara kullanılacak arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Barbar kralımızda buzul morsu var. Fakat ben bunu istemiyorum. Hemen koca öküz bağlayacağım. Ordumuzda çünkü duvar kırıcımız yok arkadaşlar. Bilmiş olduğunuz gibi son yapmış olduğumuz veya yapacak olduğumuz duvar kırıcısız her orduda bulunması gereken bir hayvan koca öküz bağladım. Kraliyetimizde anka kuşunu bağladım. Ya var ya, her orduda aynı şeyi düşünüyorum. Yani şu kraliyette anka kuşu mu yoksa kazıcı mı iyi? Bilmiyorum abi, yorumlarda bir yazın. Yani her düzende değişiyor ya da kraliyeti her atışımda bir farklı düşünceye bürünüyorum. Anka kuşu bağlıyken atıyorum, erken ölüyor, ulan diyorum kazıcı olsa savunmaları durdurur. Kazıcılığı atıyorum, erken ölüyor. Anka kuşu bağlasaydım diyorum. Tabii ki o benim atmış olduğum yanlışlığa da çok bağlı bir şey. Ama yani genellikle kazıcı aslında orduya daha fazla destek veriyor. Çünkü savunmaları durduruyor. Bir nebze de olsa, belli saniye olsa. Anka kuşunun pek yararı olmuyor ama o da kraliyeti hayatta tutuyor. Bireysel yeteneğini güçlendiriyor. Durum bundan ibaret. Ee, o yüzden ikisini de kullanabilirsiniz ama en sevdiğiniz ikisinden hangisi sizce? Yorumlarda dediğim gibi belirtiniz. Bir tane kahraman iksiri kullandım. Hem e, koca öküzümüz Max olsun hem de kraliyet, koruyucu, kraliçe, barbar kral falan Max olsun istiyorum. Bildiğiniz e, süper okçu gibi olacak. Süper minyonları klonlayacağız. Zaten biliyorsunuzdur. Bilmeyen arkadaşlar için de saldırı esnasında detaylı bir şekilde anlatım yapacağım. Efsane Ligi'ndeki buyurun ilk saldırımıza geçelim arkadaşlar. İki adet görünmezlik büyü kulesinin belediyenin yakınında olduğu bir düzen karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar yani <laughs> ben söyleyeyim taktik. Alttan gireceğiz. Klan kalesinin orada minyonları klonlayacağız, temizleyeceğiz. Ama bir görünmezlik kulesi belediyeyi koruyor. Bir görünmezlik kulesi monoliti koruyor. Bizim süper minyonların dağılma olasılığı yüksek. O yüzden biraz daha Barbar Kral'ın altarında indireceğim. Püskürtücüyü donduracağım ve sol taraftaki kaya saçara salça olacağım. Belki belediye binasını alamama durumumuz olabilir. Onu da izleyip göreceğiz. Şimdi canlar şuradan bir bebek ejder atalım. Ordu sola kaymasın. Sağlı da çünkü kahramanları atarız diye düşündüm. Hemen önden balonlarımı gönderiyorum. Koruyucumu bırakıyorum. Ejderlerimi gönderdim. Ejder binicilerimi yolladım. Şöyle de bir zeplin attıktan sonra Barbar Kral ve Kraliçeyi de bıraktım. İki adet öfkemi gönderiyorum ve koruyucu özelliğini basıyorum derken iki adet öfkeyi Burak niye atarsın? Bir tanesini minyonlara atacaktık bak. Olaya gel.
Neyse tamam. Şimdi şöyle bir görünmezlik attım arkadaşlar. Klonumu atıyorum. Minyonlar klonlanıyor ama öfke büyüsü olmadan o minyonlar temizlik yapar. Yapmaz değil. Ama öfkeli olsa çok daha iyisini yapardı. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Halledeceğiz. Bir görünmezlik daha attım. Belediye binasına vurmaya başladık. Belediyeyi almak için bir ee, dondurma attım arkadaşlar. Şuradan da kraliyetimi saldım. Belediye alınıyor mu lan? Hadi lan aldık. Vallahi öfke olmadan minyonların temizliğine bak. Bak bak üç yıldızı getirdi bu belediyenin inmesi. Ben size söyleyeyim. Vallahi e, öfke olsaydı kaya saçarı falan da aldıydık ha soldaki. Şimdi şu hava savunmasının inmesi gerekiyordu. Ejderlerden kaynaklı. Ejderim kalsaydı roketleri buraya atacaktım ama ejderler yok, acele etmeyelim. Barbar Kral'ın önden tanklaması lazım özelliğini bastım. Kraliyet önden gidip boşuna ölmesin arkadaşlar. iki minyonumuz var. iki okçumuz, üç tane roket balonumuz var. Yani böyle farklı farklı ordular yapınca kafam bazen allak bullak oluyor. Öfkeyi falan nereye attığımı unutabiliyorum. Kusura bakmayınız. Yani istemeden galiba iyi bir hamle yapmış da olabilirim. Kraliyetimizin özelliğini an itibariyle bassam mı diye düşündüm. Sonradan savunmaların menzilinden çıkınca bir beklettim abi. Ee, roket balonu şimdi bekliyorum. Zaten abi neyini bekletiyorsam abi üç yıldız almışız ya. Şöyle sal. Şöyle sal. Kraliyetin özellik basıldı. Zehiri de şuradaki iskeletleri attım arkadaşlar. Hava savunmasını şöyle almak için bir tane daha gönderdim. Kaya saçarın da az canı var. Ee, tekli cehennemin de az canı var. Barbar Kral'ın özellik kullanılmıştı. Şimdi bekliyorum. Ee, savunma odaklandı. Hemen minyonumu aslında roket balonu şimdi atmam gerekiyordu. Biz zaten her türlü üçledik diye attık arkadaşlar. Ee, onun da bilgisini vereyim. Yani demeyin bana roket balonu erken attın niye böyle attın bilmem ne. Zaten farkındaydım hani her türlü üç yıldızı aldım diye attım. Haberiniz olsun. Evet, süper minyon güzel. Devam edelim. Belediye binası merkezde bir düzen geliyor karşımıza. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Süper minyonlardan gerçekten güzel verim elde ederiz burada. Yani şurada kara iksir deposunu çok beğendim. Bir yandan da ee, Klan Kalesi'nin orayı çok beğendim. Şimdi hangisini alsam karar veremedim ya. İki tarafta aynı sayılır. Birinde kartal topu almış olacağım. Birinde monolit almış olacağım. Agalar, Klan Kalesi birazcık beni korkuttu. Şöyle bir okçu atayım. Koruyucu özelliği olmadan bir Zeppelin koruyucu yapacağım. Şöyle biraz balon, bir tane de roket balon atıp koruyucu özelliğini bastık. Şimdi Klan Kalesi'nden Titan çıkarsa soldaki okçuya gitsin ya da e, koruyucuya gitsin istedim. Şöyle bir görünmezliğimizi atalım. Hemen klon gelsin. Bir öfke atalım abi. Bir tane de görünmezlik atalım. Klan Kalesi'nden elektro çıktı. Ona da yol üzerinde bir zehir büyüsü attım. Şimdi süper minyonlar kartal topunu aldı. Belediyeyi aldı. Ne tarafa gidecek emin olamadım. Şimdi bir görünmezlik attım.
Tamam, istediğimiz verimi aldık arkadaşlar. Güzel. Şuradaki daraltılmış alandan hemen ordumuzu sürerek bir başlayalım. Önden de balonlar gitsin, ejderler ölmesin. Arkasına ejder biniciler geliyor. Şöyle barbar kral ve kraliçeyi de o alandan gönderdim. Kraliyetimi de merkeze atsam mı? Monolit var. Atalım abi. Kraliyeti de arkadan attım. Gönül rahatlığıyla attım bu arada. Barbar kral falan da geliyor. Şöyle bir öfkemizi kullanıp bir tane dondurmamızı kullanırsak o alandan kolayca çıkarız diye düşündüm. Ee, şimdi monoliti de bir dondurmamız gerekiyor. Şöyle bir dondurma daha attım. Hava savunmasını indiririz diye onu dondurmadım arkadaşlar. Klan Kalesi'nden balonlar geldi. Sıkıntı yok. Barbar'ın yanında koca öküz krallar gibi devam ediyor ama bir barbar kral özelliğini bekletiyorum şimdilik. Şu minyonla şuradaki klan kalesini alacağım. Roket balonlarımı arkadaki hava savunması için kullanmayı bekletiyorum. Barbar kralın özelliği kullanıldı. Merkez taraftaki çoklu cehennem kulesi ve kaya saçarı da orada giden ejderlerimiz var. Kraliyet de önden gidiyor. Kazıcımız destek veriyor. Şöyle kraliyetin özelliğini basalım. Abi anka kuşu olsaydı iyiydi be. Sanki daha iyiydi. Evet, o kaya saçarı alırdı çünkü. Koca öküz yol açtı sağ olsun. Şimdi şuradan bir kaya saçara roket balon takviyesi ve bir bebek ejder attım. Mecbur attım. O ana X A'yı var lan kara iksir deposunun yanında. Ben onu niye görmüyorum? Aldık sanıyorum ha. Kafam güzel, aldık sanıyorum bebek ejder. Orayı sen alırsın be gülüm. Al onu, bizi sokaklara dök. Aldın, sokaklara dökebilecek mi? O konuda birazcık müzdaripim çünkü merkezde bir X A'yı var. Şimdi okçumuzu şuradan gönderelim. Kraliçe tek boynuzlu atla direniyor. Direndi. Aldı bomba kulesini de, aldı mı? Aldı. Biraz can doldurup öyle büyü kulesine gitmemiz lazım. Büyücü kulesine. Az buçuk doldurdu ve gitti. Şimdi arkadaki kara X A'yı için biraz daha destek lazım. Ben onu görseydim roket balon saklardım oraya ama bir bekleyelim abi, süre yetmiyor zaten. Canı dolduracak ama o X A'yı bizi heba edecek. Tam minyonlar üzerinde indi ve görünmez oldu ya, o yüzden inmedi doğal olarak. Sağlık olsun. yüzde doksan yedi ile galiba tamamlayacağız. Bombayı da alırız. Sonra da kraliçe ölür. Evet, yüzde doksan yedi. Ah ah, üç gelecek savaştı be. Vallahi üç gelecek savaştı. Ben diğer savaş anka kuşunu bağlayacağım kraliyete. Öyle yapalım. Karşımıza gelen düzenimiz bu şekilde. Şimdi düzenimize bir bakalım. Oo, belediye yanı on numara beş yıldız. Arkada bir monolit kalır ama olsun. Hiç problem değil. Şimdi şu alan zaten bize yeterli bir ejder ejder binici kullanımını göstermiş abi. Püskürtücüyü zamanında dondurmam gerekiyor. Tek yapmam gereken bu. Bunu yaparsam üç yıldızı alırım. Yapamazsam G G. Şuradan bir bebek ejderimizi atalım. Hem büyü fabrikasını alsın hem de oradan laboratuvara alsın.
Şöyle balonlar gelsin abi. Ejderlerimizi yayık attım. Şöyle bir koruyucu ve peşine de ejder biniciler. Ardına bir zeplin. Şöyle bir öfke büyüsü ve bir koruyucu basacağım balonlar. Şöyle bir koruyucu. Şimdi püskürtücüyü dondurdum. Birinci hit önemli değildi abi. Güzel. Şimdi geldik. Hemen süper minyonlarımı görünmez klon yaptım. Öfkelendirdim ve bu alanı da coşturuyorum. Aradan e, klan kalesinden balonlar çıktı. Göz yanılgısı yapmasın. Bizim askerimiz değildir. Kendi klan kalesinden çıkan balonlardır. Şöyle bir görünmezlik daha atıyorum arkadaşlar. Evet, minyonlarımızdan muhteşem bir verim elde ettikten sonra Barbar Kral Kraliçe dedim. Roket balonları bekletiyorum. Klan kalesinden gelen balonlar var. Alt taraf ölümüne sıkıntılı. Kraliyeti iç kısma sokacağım Anka kuşuyla birlikte. Beklemedeyim. Şuradan bir destek verelim. Roket balonumuzu atalım. Hazır ejderlerimizi hava savunması odaklanmışken ama çoklu cehennem kulesi eritiyor. Birazcık daha dikkatli oynayalım abicim. Alt bölümde bir barbar kralımız var. Barbar kralın özelliğini basıyorum. Monolit için beklemedeyim. Kraliçeye kadar bekleyeceğim. Barbar kralı kaybettik. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi canlar, o bölümde bir kraliçe özelliği ve kraliyeti aynı anda basabilirim. Şöyle bir dondurma attıktan sonra bekliyorum. Depolarla çok uğraştık. Evet, e, kraliyetimiz geldi. Kraliyet özelliğini bastım. Kraliçe özelliğini bekletiyorum abicim. E, arkadan zaten nasıl olsa hasar veriyor. Şuradaki topa hemen iki tane minyon desteğinde bulundum. Kraliçe özelliğini orada kullanmamam beni artıya soktu. Gördüğünüz gibi. Anka kuşu bedavadan ölüyor. Kraliçe dış tarafta. Sıkıntı yok. Şimdi elimdeki roket balonları dikkatli kullanmam lazım. Bana üç yıldız aldıracakları da kendileridir. Evet, kraliçe rakip kraliçeyi de indirdi. Adım adım ilerliyor. İki tane roket balon var. Ne yapsak ne etsek, bir de süreden yemesek. Okçunun birini şuraya atsak, diğerini de şuraya atsak. Abi kraliçeye odaklanmışken bir roket balon denemesi yaptım. Kraliçe özelliğini kullandık. Şimdi şuradan bir roket daha attım. Abi X'yi de vuruyor oraya ya. Sen kraliçeye dönsen o da ayrı bir sıkıntı. Okçulara vursan güzeldir. Süre sıkıntı. Roket balon yakın menziline girdiği için ona vuruyorsun. Roket... Ah X Y'yi vah X Y'yi mahvettin bizi. Bir ölmedi anasını satayım ya. Bir ölmedi ya. Vallahi billahi bir ölmedi. Ben süper minyonları klonladıktan sonra onu görünmez yaptım galiba. Gözümden kaçtı, onu görünmez yapmış olabilirim. İhtimalim yüksek. Bu arada tek boynuzlu at da vardı. Aslında süre yetseydi üçü alırdık ama olmadı. Olmadı, başaramadık. yüzde doksan sekiz kardeşim. Canımız sağ olsun. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.